Günaydın arkadaşlar. Bugün pazar. Pazar sabahı. Saat on buçuk yeni kalktım. Bugün bir pazar rutini yapacağız. Bir bakar mısınız? Şu ortalığa bakın. Şu ortalığa bir bakın. Hale bakar mısınız? Her taraf rezil rüsva, dağınık, kirli. Bu arada siz görmediniz. Koltuk takımımı yeni aldım. Özel. Bakın. Gri ve yeşil renkli. Şeyde, kumaşı özel, kedi tırmalamalarına karşı dayanıklı. Kedi dostu berjerimiz. Bunlar da yeni. Bana hayırlı uğurlu olsun. Bugün bunları düzenleyeceğiz. Tamam mı? Bakın. Bakın bakın. Her yeri düzenledik. Balkonumuz. Hayır. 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 Bakın bakın. Her yerimiz düzenlendi. Temizlendi. Bu kadar. Hafta sonu temizliğimiz, düzenimiz bitti.